Ama bakın buradan iddia ediyorum Sayın Erdoğan onu açamaz. Ama bakın buradan iddia ediyorum Sayın Erdoğan onu açamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ibadeti açan kararı imzaladı. Tam 350 bin kişi Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında yan yana saltırdı. Lan Yaptığım bir tane helikopter, bir tane uçak. Yani uçak dediğim de küçük bir şey. Bunlar planör, oyuncak uçak gibi düşünün. Vizyona bakın, gözlerim yaşaldı. İkinci yüzyıl vizyonu. Tank, top, siha, iha. Oyuncak uçak. Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Kızıl Elma bugün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. The Bayraktar TB2 has been operational for years, described as a game changer in recent conflicts like... Cost-effective weapon is needed, and Turkey has filled this niche for unmanned aerial vehicles or UAVs. Kızıl Elma, Amerikan basınında geniş yankı uyandırdı. Bayraktar TB2 dronları İngiliz basınında manşet oldu. Karabağ Savaşı'nın seyrini değiştiren Türk İHA ve SİHA'ları Azerbaycanlıların gönlünde yer etti. Bu şehir hastanelerini ben, arkadaşlarım hep bize eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Bu şehir hastaneleri bütçeye büyük yük getirecektir. Şehir hastaneleri koronavirüs salgınının en yoğun olduğu dönemde lokomotif görevi üstlendi. Arda ardına açılışlar yapıldı. 16 ilde 19 şehir hastanesi hizmete girdi. Bunlar da diyorlar ki EYT sorununu çözecek. Bunlar çözemezler. Erdoğan e, ve iktidarı Türkiye'nin bugüne kadar hiçbir sorununu çözmedi. Ocak ayında EYT'yi çözüyorlar. diyorlar. Onlar zamanla Hiçbir sorununu çözmedi. Çözemez. Bunlar çözemezler. EYT'de yaş düğümü çözüldü. Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacak. Ya bu Karadeniz gazı beni çok güldürüyor. <laughs> Fıkra gibi değil mi? Fıkra gibi ne yapayım yani? Ee, olup olmadığı henüz belli olmayan bir doğalgazla Türkiye modern medeni, çağdaş, zengin bir ülke olma hayalini yaşıyor. Diyelim ki var bu kaynak. O kaynak Türkiye'ye kalkınma getirir mi sorusunun yanıtı hayır olduğu için endişeliyiz zaten. Biz önümüzdeki yıl yani seçimlerden sonra doğal gazı artık sunacağız. Bu yalana gerçekten inanan var mı? Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı. Yani olmadı. <laughs> Bu yalana gerçekten inanan var mı? Yani olmadı. Daha önce ilan ettiğimiz 540 milyar metreküplük rezervimiz Çaycuma 1'deki yeni keşfimizle birlikte toplamda 710 milyar metrekübe ulaştı. Yerli doğal gazımızı 2023'te milletimizin hizmetine sunmak için şu anda gece gündüz çalışıyoruz. 60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar ellerini öper. Bir kere. Yapımı 6 yıl süren Çamlıca Camii'nde çalışmalar tamamlandı. Bu sabah ilk ezanın okunmasıyla ibadete açıldı. Türkiye'nin en büyük camii ihtişamıyla, manzarasıyla büyüledi. Binlerce kişi ziyaret için akın etti. Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Türkiye yerli otomobili yapma şansı yok. Üretip piyasaya sürecekmiş. Neticede ortaya ciddi hiçbir şey konmadı. Konamaz. Otomobil üreteceğiz sorular. Nerede kaldı? Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede? yapma şansı yok. Konamaz. Nerede <laughs> kaldı Devrim otomobilinin önünü kesmeyi başardılar ama şimdi yaptığımız devrim otomobilinin önünü inşallah kesemeyecekler. Bize yapamazsın, edemezsin, başaramazsın dedikleri ne varsa hepsini de yapabiliyoruz. Biz yaparız. Onlar konuşur. Aramızdaki fark